Herkese merhaba, yeni yıl çok yakında. Bu tatil sezonunda sosyal medyada güzel fotoğraflar paylaşmak için yalnızca bir telefon selfiesine ihtiyacınız var. Bugün, sıradan bir selfiesi nasıl sinematik bir yılbaşı şaheserine dönüştüreceğinizi adım adım göstereceğim. Öncelikle, tarayıcınızda açık bir Gemini arayın. Sohbet kutusuna selfie sürükleyip, bu istemi yapıştırın. Yorumlar kısmına ekledim. Böylece doğrudan kopyalayıp kullanabilirsiniz. Makyaj, stil, kıyafetler, aksesuarlar ve ortamı düzenleyerek istenen etkiyi elde edebilirsiniz. Modeli seçin, ardından göndere tıklayıp oluşturulmasını bekleyin. Bu fotoğrafa bir bakalım. Sonuç kesinlikle harika. PixPretty A I isimli profesyonel bir görüntü düzenleme uygulaması kullanmak. Tek tıklama ile herhangi bir istem olmadan oluşturma imkanı sunarak basit ve etkili bir çözüm arayanlar için idealdir. Fotoğrafınızı yükledikten sonra, ayarlanmış kıyafetlerden tek tıklama ile seçim yapabilirsiniz. Beğendiğiniz kıyafeti yükleyerek resim oluşturabilirsiniz. Sonuçlar da oldukça etkileyici. Kısa bir video sunduk. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşürüz.